Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2022 oyunumuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi her şeyimizi değiştirdik. Çiftliğe yeni yeni şeyler aldık. Yani yeni yeni şeyler ekledik. Böyle kapılar. <clears throat> Daha sonra şu merdiven. Abi bizim burada bir tane merdiven dursun mu? Dursun bence. Heh, kapandı. Sen abi şunu al al al. Şurası neyse ben oraya bir çıkmak istiyorum ya. Hani ne olduğuna bakacağım. Acaba ne? He tamam. Burası depoymuş. Aslında güzel olur. Depoysa bizim de bazı satın alacağımız eşyalarımız var. Şuna abi. Bunu biz bir alalım. Tamam mı? Çünkü gerek yok. Şu anda bu bize gerekli mi? Hayır. Gerekli olunca alırız. <clears throat> Daha sonra öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir bugün siz. Bugün <clears throat> sizlerle birlikte de birincisi ekin şu tavuklara bakın arkadaşlar, birincisi tavuklara buğday, arpa, neydi, süpürge darısı yulaf ekip de biçmeye çalışıyoruz ve şu an ise şey var bize, ekin bir biçim, ama hasat vaktimiz geldi. Hasada başlarken başımıza gelmek kalmadı. Ağır yeni bir mod ekledik arkadaşlar biz bu oyuna. Onu da size söyleyeyim.